Götür şuraya indir.
Ve Altan
Ellerinize sağlık, harika olmuş.
Özcan ve öğrenciler de gelecekmiş. Daha güzel olur. Kitapları beğendin mi?
Kitap okuyor musun? Gerçekten
Ne istersen.
Burada şu an yok.
Enerji sektöründe hizmet vermeye aralıksız bir şekilde devam ediyoruz. Ancak bunun yanı sıra sosyal sorumluluk projelerinde de olmaya elimizden geldiğince katılmaya çalışıyoruz. Biz de şirket depolarımızda atıl durumda olan makaralarımızdan, kullandığımız paletlerimizden Halk Eğitim Merkezimizin talebi üzerine kendilerine yönlendirdik ve bu şekilde işe yarayan bir halde onları görmek bizi de çok mutlu etti. Bizde atıl durumda olan malzemelerin bu şekilde kullanılması bizi çok mutlu etti. Elimizden geldiğince bu şekilde olan sosyal sorumluluk projelerinin hepsine katılmaya devam edeceğiz.
Özcan Bey yarın onlar zaten fotoğrafları işlemek Özcan Bey, Cemalettin Bey'le röportaj almak.
Kurumumuz bünyesinde atık malzemelerden oluşturduğumuz geri dönüşüm kütüphanesi ile modern bir okuma ortamı oluşturduk. Kütüphanemizde palet, makara, otolastiği, Palet, kütük gibi malzemelerle bir araya getirerek oluşturulan kütüphanemiz halkımızın hizmetine sunulmuştur. Bir proje bu, bir projedir. Bu son zamanlarda Cumhurbaşkanımızın eşinin öne sürdüğü bir projedir. Bu amaçla biz de bundan faydalanarak arkadaşlarımızın fikirlerini alarak böyle bir ortamı oluşturmaya çalıştık. Bir haftalık yani 3-5 gün malzemeleri bir araya getirdik. Bir haftalık da çalışarak arkadaşlarımızın çok büyük emekleri oldu burada. Hocalarımızın, kursiyerlerimizin, personelimizin fikirlerini bir araya getirerek bu kütüphanemizi oluşturduk. Hala lisede not sende kalsın yazmıştım. İstersen şöyle alırsam bu iki resmi bir daha alırsam. Evet, ne isim? Ferhat Ferhat arkadaşlarımız. He? Bunlar da cevaptı. Evet, şöyle. Yani böyle yok öyle böyle bir şey. Biraz şey olsun, biraz ya da biraz var ya, programda şey var ya. Neydi o?